Blender 3 boyutlu modellemeye giriş, açık kaynak kodlu ücretsiz bir yazılım olan bu kurstan üniversitede endüstriyel tasarım, mühendislik, mimarlık, grafik tasarım gibi bölümlerde okuyan öğrencilerimize ücretsiz bir eğitim kursu düzenledik. Cumartesi ve pazar olmak üzere haftada 2 gün 20'şer ve 30'ar gruplar halinde öğrencilerimize eğitim verdik. Öğrencilerimize de katılım belgelerini bugün takdim ettik.
Modelleme, kaplama, animasyon süreçleri gibi Blender programı içerisinde bulunan pek çok sürecin bir giriş eğitimi şeklinde verilerek tamamlanmasına yönelik bir çalışma hazırladık. Özellikle insanlara nitelik katabilecek yüksek kapsamlı eğitimler çok faydalı. Hem kendilerine bir şey katabilmeleri, meslek alanında, üniversite okurken ek alanlar tanımaları, hem oyun stüdyolarında hem de dijital ürün satışı şeklinde pek çok kişi bundan kendine bir gelir kapısı, ayrı bir meslek dalı üretebiliyor.
Bu eğitimlerin oldukça özellikle öğrenci için faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Bölümle alakalı girişimlerim var benim, iş fikirlerim var. Bunlarla alakalı 3 boyutlu modelleme ihtiyacım vardı. Bu da güzel bir tesadüf oldu açıkçası.
Grafik tasarımcıyım ama 3D modelleme eğitimi almayı da çok isterdim ve bu da gerçekleştirildi.